Então, mas se quiser ter um, liga pro Fabinho. Os cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de milhão, de milhão.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size nasıl bu şekilde gerçekçi bir mod yükleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten bu modu indiriyorsunuz. Efsane bir mod gerçekten. Bu modu indiriyorsunuz. Sonra onu şuradaki görmüş olduğunuz kısma yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Açıyoruz. Buradan Minecraft, Minecraft'ta Minecraft'tan Mods klasörüne. Eğer ki sizde Mods klasörü yoksa sağ klik yapın. Yeni deyin. Yeni klasör çıkartın. Adını Mods yapın. Şöyle. Ben de bu modun bir nokta on iki nokta iki hali yüklü. Siz dilerseniz bir nokta on altı nokta bir halini de yükleyebilirsiniz. Onların hepsini açıklama kısmında vereceğim linklerini, bütün sürümlerinin. İlk başta Forge'u indiriyorsunuz ve buraya atıyorsunuz. İndirdiğinizde buradan böyle çekip buraya atıyorsunuz. Ondan sonra yine açıklama kısmında vereceğim linkten sürümünüz hangisi o sürüme ait, e, Forge'u indiriyorsunuz. Buradan böyle o sürüme ait Forge'u indiriyorsunuz. Benim, e, bir nokta on iki nokta iki buraya basıyoruz. Şöyle yüklensin. Şuradaki reklamı atlayacağız. Ve buradaki Forge'u kurarken sizde Java şeklinde gelebilir. Java şeklinde geldiyse, yani Java logosuyla geldiyse onu direkt açın. Eğer Java logosu değilse, böyle WinRAR şeklinde geldiyse, WinZip dosyası şeklinde geldiyse bunu şimdi gösterdiğim şeyde talimatlara uyarak Java ile birlikte açabilirsiniz. Şimdi bunu sağ klasör konumundayken açıyoruz. Ondan sonra buradan birlikte açtan Java ile birlikte aç diyoruz. Açıldı. Forge'umuz böyle. Bunu hiçbir şey dokunmadan install OK diyorsunuz. Benim Forge yüklü zaten. Modu da attık mı? Şimdi Minecraft'ımıza dönüyoruz. Burada Minecraft'ınıza Forge gelecektir. Forge buraya. Sonra istediğiniz modu attıktan sonra bu farklı modlarda atabilirsiniz. Silah modudur, başka bir moddur. Size kısa bir küçük bir ev yaptım başlamadan önce eve.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere devamını gösteriyorum. Şimdi şöyle her şeyimiz var. Mis gibi. Şurayı blokla bir kapatalım. Saçma sapan bir ev yaptım şu an buralara. Şöyle perdemiz açılıp kapanabilen bir perde. Bu televizyona U R L yükleyebiliyorsunuz. Channel bir falan. U R L yükleyebiliyorsunuz kopyala yapıştırla. Çok güzel bir şekilde şöyle dolaba bir şeyler koyabiliyorsunuz dolaba. Böyle dolaplara. Koltuğa oturabiliyorsunuz. Ondan sonra bilgisayar var. Bil-, bilgisayarda oynayabiliyorsunuz. Aspiratör var. Çalışıyor, kapanıyor, çalış kapanıyor. Hıçkırık tuttu. Mikrodalga var. Mikrodalgada start yapabiliyorsunuz. Yani ısıtabiliyorsunuz. Burada da fırında da istediğiniz gibi, e, yemek pişirebiliyorsunuz. Burada buzdolabı var. Buzdolabı. Pervane durup kapanabiliyor. Böyle hop dur kapan. Yangın alarmı. Çakmak. Çakmak alalım bir şöyle. Varmış zaten, ben körüm. Varmış zaten çakmak. Böyle ateş yakalım. Yeah boy. Şimdi buna sağ klik yapmamız lazım sönmesi için. Dolaplar, ay, kapılar. Oo, sürgülü. Işık ampulümüz var burada bir tane. Burada bir tane ana duşakabinimiz vardı eskiden burada. Su akıyordu hani. Ama gitmiş. Neyse şimdi sizi oyalamayayım. Burada çöp var. Buraya su doldurunca su akıtabiliyorsunuz. Burada da ger lan. Burada da gerçekten de yıkanan, içinde dönen, içinde dönüyor böyle bir bulaşık makinemiz var ve burada, ay çamaşır pardon. Burada en önemli özelliğimiz ne biliyor musunuz? Sıçabiliyoruz bakın. Evet, sıçtık. Ve bu perdeler de açılıp kapanabiliyor. Böyle istediğiniz gibi bakabiliyorsunuz. Fazla yakmasın diye ışığı da kapatalım. Çıkalım şöyle. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz odanızı. Daha bir sürü mod var arkadaşlar burada. Daha bir sürü, şöyle görüne görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kapı zili falan da var. Şu panoya bir U R L koyuyorsunuz. Pano nerede? Pano, pano vardı. Panoya U R L koyuyorsunuz ve oradaki aynen U R L çıkıyor. Yani hangi fotoysa o çıkıyor. Mesela böyle bir şey pano koydunuz ya, sağ klik yapıyorsunuz. Foto U R L'sini böyle as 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 yazıyorsunuz. Sonra da o fotoğraf çıkıyor. Evet, bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle şöyle modu da beğenmeyen de ne bileyim yani ya. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu bölümlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.